Adam vuruldu! Keskin nişancı!
Lanet olsun. Ateş doğudan geldi. Yanlış yöne pusu kurmuşuz.
Önemli değil. Ateş etmeyin. Tam altımızda çirkinler var.
Tamam, görüntüler geliyor. Bize bilgi lazım. Yakınlaş, yakınlaş.
1900 metrede bir şeyler var.
O kadar uzağa göremez. Ateş etme. Bizi açığa çıkaracaksın.
O haklı efsane, iyi olmaz.
Düzeltiyorum, 2100 metrede.
Bir milden fazla atış imkansız Chris.
Burası görev gücü. Hedefi gözüme kestirdim. Hazır kıta istiyorum.
Anlaşıldı. Hazır kıtanın yaklaşık geliş süresi 20 dakika.
Sanırım tamam.
Bizimkileri gözlüyor.
O olduğuna emin misin?
Bu. Aa, bu.
Karar senin Chris.
Hazır kıta 20 dakika ötede. Sakın ateş etme.
Eğer tamamsa indir dostum.
Ufak nişan al, ufak kaçır. Biggles için yap.
İşte bizi mahvettin efsane.